Edirne Belediyesi Yerel Eşitlik Eylem Planı kapsamında kadınlara yönelik eğitim faaliyetlerine devam ediyor. Bu kapsamda Edirne Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'ne bağlı Sağlık İşleri Birimi tarafından Atatürk, Cumhuriyet, Koca Sinan ve Şükrüpaşa mahallelerinde yaşayan kadınlara yönelik İlk Yardım Farkındalık Semineri düzenlendi. Edirne Belediyesi Atatürk Kültür Merkezi ve Belediye Konservatuarı'nda gerçekleştirilen seminere Atatürk, Cumhuriyet, Koca Sinan ve Şükrüpaşa mahallelerinde ikamet eden kadınlarla mahalle muhtarları katıldı. Seminerde ilk yardım eğitmeni hemşire İnci Özer, eğitmen Remziye Çakır ve İrem Özel, temel ilk yardım bilgilerini ve acil durumlarda doğru müdahale yöntemlerini anlattı. Seminer sırasında bir katılımcı, kızının 10 günlük bebekken soluk borusunun tıkanması sonucu yaşadığı tehlikeli anları paylaşarak komşusunun ilk yardım müdahalesi sayesinde çocuğunun hayatının kurtulduğunu aktardı. Bu yaşanmış örnek eğitimin önemini bir kez daha gözler önüne serdi. Edirne Belediyesi yetkilileri şu anda 4 mahallede başlatılan farkındalık seminerlerini kentin tüm mahallelerine yaymayı hedeflediklerini belirttiler. Katılımcı kadınlarsa aldıkları eğitimin son derece yararlı olduğunu ifade ederek Edirne Belediye Başkanı Avukat Filiz Gencan Akın'a ve belediye yetkililerine teşekkür ettiler.